Günaydın arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bugün on dört Mart ve gökyüzünden size mesajlarım var her günkü gibi. İlk önce Plüton'un ay düğümlerine olan açısından bahsedeceğim. Karmik bir açısı var, sert bir açısı var. Ve bu bizi hayatlarımızda oğlak temaları ile ilgili hangi alanımız oğlaksa o alandaki durumlarla ilgili dönüşümümüze zorluyor artık. Pluto zaten yaklaşık on gün sonra burç değiştiriyor ve son on gün bize dönüşmemiz için, değişmemiz için son zorlamaları yapıyor aslında. Değişmemize fırsat mı veriyor yoksa dönüştürmediğimiz alanlarda zorluyor mu? O tabii herkes için değişik alanda etkiliyor. Haritalarımıza göre çok farklılık gösteriyor. Eğer haritalarımızda olumlu açılarla geliyorsa tabii ki bu kolay ama olumsuz açılarla geliyorsa bu hepimiz için zor bir dönem olabilir diyebilirim. Diğer yandan Mars'ın Neptün'e, Güneş'e ve Merkür'e olan kare açısı da bizi anlaşmalarla ilgili, belki ruhsal anlaşmalarla ilgili yapmamız için zorluyor. Ama işin diğer tarafından baktığımızda Mars'ın da Satürn'e olan olumlu açısı ve ay düğümlerine olan olumlu açısı da biz, bir yandan da bizi bu konuları dönüştüreceğimizi vaat ediyor. Yani hani <clears throat> zorlanıyoruz. Evet, e, çok fazla geriyor bu durum bizi belki. Evet, konularımızla ilgili. Ama diğer yandan da Satürn de bizi kurallarımızı koymamızı, iş disiplinimizi, ruhsal disiplinimizi sağlamamız için bize fırsatlar sunuyor. Girişimler, belki yazılı sözlü anlaşmalarla ilgili fırsatlar veriyor. Çünkü Satürn, Merkür, Güneş ve Neptün balıkta olduğu için ve ikizlerden açı aldığı için bize anlaşmalar yapmamız gerektiğini veya zihnimizi kullanmamız gerektiğini, ruhsal olarak e, değişmemiz gerektiğini ve bu açı, bu durumları zorlayarak değiştireceğimizi vaat ediyor diyebilirim. Yani hani e, sert mi sert, evet, ama diğer yandan da e, fırsatlar da var diyebiliriz. Diğer taraftan Ay'ın Şiron'a ve e, Jüpiter'e olan olumlu açısı bizi e, yine büyümek, gelişmek, ruhsal olarak büyüyüp gelişmek için de e, yaralarımızı iyileştirmek için, şansımızı, bereketimizi dönüştürmek için ya da e, bilgilerimizi dönüştürmek için bize fırsatlar veriyor. Hani günün diğer olumlu açısı da bu diyebilirim. E, Ayın Jüpiter'e ve Şiron'a yaptığı o açı zaten Jüpiter ve Şiron tam kavuşumda, tam partil kavuşumda ve artık bizi bilgiyle dönüşmemizi, belki de e, büyüyerek gelişmemizi, dönüşmemizi sağlayacak e, şifalı enerjiler veriyor ve Ay da bunu destekliyor arkadaşlar. E, Diğer taraftan baktığımızda Venüs'ün Plüto'ya olan yine kare açısı var. Bu da bizi e, parasal anlamda veya ilişkilerle ilgili, ilişkilerde yapacağımız girişimlerle ilgili, çünkü Venüs Koç burcunda, yine burada Plüto çok gücünü ortaya koyarak dönüşmemize e, destek veriyor diyebilirim. Yani hani gökyüzü e, en azından bugünlerde ayın konumundan dolayı fena sayılmaz. Satürn'ün konumundan dolayı fena sayılmaz ama yine de Plüto ağırlığını koyacaktır. Çünkü en güçlü gezegen, en derin gezegen, en dönüşümsel gezegen ağırlığını koyacaktır. Ve tabii Plüto'nun e, bu düğümlere kare açısı yıl sonuna kadar devam ediyor. Tabii bu da e, ve düğümler de Boğa Akrep aksında olduğu için de bu deprem e, üretebilme potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Veya maddi konularla ilgili büyük sarsıntılar. Ya zaten ekonomik kriz de bundan dolayı geliyor. Yani bu alandan dolayı geliyor. O yüzden e, biraz bizi dönüşüme ve değişime zorluyor. Belki de kararlarımızı verme zamanı, eskiyi bırakıp yeniye yelken açma zamanı. Plüton'un Kova'ya geçişiyle birlikte zaten daha dijitalleşeceğimiz, belki de dijital olmanın fragmanını yaşayacağımız bir iki bin yirmi üç yılı var. Ama dediğim gibi dönüşmek zorundayız, değiştirmek zorundayız. Alışkanlıklarımızı, fikirlerimizi, düşüncelerimizi, özellikle Plüton'un Oğlak Burcu'nda olması sebebiyle sabit fikirlerimizi dönüştürmek zorundayız. Plüton'un burada düğümlere kare açı yapması diğer yandan da kemik ağrıları falan da verebilir. Onlara da dikkat etmenizde fayda var diyebilirim arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi Mars'ın Satürn'e ve Ay düğümlerine olan e, olumlu açısı, daha doğrusu Satürn'ün Ay düğümlerine olan olumlu açısı ve Mars'ın da desteklemesi bizi e, ruhsal anlaşmalarla ilgili bir dönüşüme zorlayacak. Çünkü diğer yandan da Neptün'e, Güneş'e ve Merkür'e e, kare açı yapıyor ve bizi zorluyor. Değişmek zorundasın, mücadele etme. Yani bu konuyla ilgili mücadele etmek zorunda olduğumuzdan bahsediyor. Ama işin sonunda e, Satürn'ün olumlu açısı bize ve düğümlere olumlu açısı bize e, kararlar alabileceğimizi de gösteriyor. Sadece dediğim gibi Plüton'un açı almamış olması bizi burada, yani olumlu açı almamış olması bizi burada oldukça fazla zorluyor ama duygular e, anlamında bakacak olursak Ay yayda olduğu için gelişmek, bereket, bolluk, anlamına geliyor ve e, Jüpiter'den de olumlu açıda olduğu için ve Şiron'dan olumlu açıda olduğu için bu konuyla ilgili yaralarımızı da şifalandıracağımızdan bahsediyor diyebiliriz. E, diyeceklerim bu kadar. E, kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni dostlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer taraftan bunca gökyüzündeki hareketlilik sizin haritalarınızda neler vaat ediyor, size ne öngörüyor? Onlardan, onları merak ediyorsanız benden danışmanlık almak için aşağıya açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.